Bu elektrotlarla uyumak zor değil mi? Hastaların bize çok sorduğu bir soru. Bunlar çok ince, küçük elektrotlar ve uyku apnesi hastaları çok kolay uykuya daldıkları için bu konuda biz hiçbir problem yaşamıyoruz diyebilirim. Bu test bir gece boyunca hastanın uyuduğu süre zarfında gerçekleşmekte. Hasta sabah uyanıyor ve tüm elektrotlar çıkarılıyor ve hasta günlük hayatına uyku merkezinden çıkarak devam edebiliyor. Biz de daha sonra bu uyku kaydını düzenleyip daha sonra bunu değerlendiriyoruz. Hastanın uyku evreleri nasıl, yeterli derecede uyuyabilmiş mi? Horlamış mı? Nefesi durmuş mu? Durduysa saatte kaç kere nefesi durmuş? Oksijen doygunluğu düşmüş mü? Tüm bunları o gece yapılan uyku testini gözlemledikten sonra raporluyoruz ve hastanın uykusu hakkında bilgi almış oluyoruz. Teşekkürler.